A M D'nin Ryzen serisiyle başardıkları. A M D Ryzen bin serisiyle beraber rekabeti başlattı. Biz artık Intel'in karşısında varız, rekabet edeceğiz. Çok çekirdeği, özellikle çok çekirdekli işlemcilerini uygun fiyata koydu. Örneğin Intel'in altı bin dokuz yüz K'sının karşısına çok rahat bir şekilde Ryzen bin sekiz yüz X'i koyduk. Ve gerçekten bunu da yarı fiyatına yaptı neredeyse. A M D'nin ondan önce de işlemcileri vardı ama Ryzen serisi de bambaşka bir kapı açtı. Sonra Ryzen iki bin serisi geldi. Aslında Ryzen iki bin serisi Zen iki olarak bekleniyordu ama Zen iki olarak gelmedi. E, Ryzen bin serisinin iyileştirilmesi, ufak tefek iyileştirmeleriyle beraber geldi. E, işlemcilerin nanometre süreçleri artık değişmeye başlamıştı. Onun ön adımları biraz atıldı. Çünkü A M D'nin orada elinde çok güzel bir kozu vardı. A M D kendi işlemcilerini üretmiyordu. A M D'nin işlemci üretecek bir fabrikası yoktu aslında. Intel'in farkı, Intel kendisi de işlemci üretiyordu. A M D kendisi üretmiyordu aslında. Orada aslında A M D'nin elinde çok iyi bir koz vardı diyebiliriz. Çünkü A M D gerçekten orada daha revize, daha yenilikçi şeyleri yapabiliyordu. Örneğin atıyorum yani nanometre düşürme işinde A M D çok daha iyiydi. Çünkü başka yere ürettiriyordu. Herkes uzmanlaştığı alanda aslında işlerini yapıyordu. Kendi işine odaklanıp onu revize ediyordu. Tabii bütün bunların haricinde anakartlar yerine oturmaya başlamıştı. BIOS sürümleri sürekli geliyordu. Evet, bellek uyumsuzlukları vesaire biraz düzenleniyordu. Asıl kırılma noktası ise Ryzen üç bin serisinden itibaren oldu. Ryzen üç bin serisi hakikaten yenilikçi bir seriyle geldi. Ryzen üç bin ile beraber işlemcilerimizin tekli çekirdek performanslarında da bir artışa gidilmişti. Bu gerçekten çok önemli bir şeydi aslında. Fiyatlar biraz pahalı kalıyordu. Yani Ryzen üç bini en başlarda önermiyorduk. Yani mesela Ryzen üç bin altı yüz gibi işlemcileri fiyat performans olarak sunmak isteyeceğimiz bu işlemcileri biraz öneremiyorduk. Çünkü fiyatları pahalı kalabiliyordu. Teknolojik gelişmelerle beraber geldi. yedi nanometre süreçleri geldi. yedi nanometreli işlemciler geldi. Ve gerçekten hakikaten şöyle bir şey oldu. Tekli çekirdek performansları burada çok iyiydi. Ryzen bin serisiyle oyun oynayamazsınız diye bir şey yok. Ama şöyle bir şey vardı. Mesela Ryzen bin sekiz yüz X gibi bir işlemciyi ben, bu işlemci aslında oyunlarda çok performanslı olan bir işlemci değildi. Yani Intel işlemcilerini aldığınız zaman da gayet güzel. Hatta belki de daha uygun fiyata Intel işlemci aldığınızda çok daha iyi bir şekilde de oyun oynayabiliyordunuz. Sonuçta öyle bir şey değildi ama çoklu çekirdekte, çoklu iş yüklerinde gerçekten bu çekirdekler işe yarıyordu. Ama A M D'nin asıl sıçraması üç bin serisiyle oldu. üç bin serisinde tekli çekirdek performansı da artmaya başladı. Bunu söylüyorum. Araya sıkıştırdığı bazı A P U işlemciler oldu. İşte iki bin dört yüz G gibi, üç bin dört yüz G gibi, üç bin iki yüz G gibi şeyler. Bunları çok karıştırmıyorum. üç bin serisinden itibaren A M D artık ben teknolojik gelişmeyi takip ediyorum. Yenilikçi şeyleri yapıyorum. Standardı ben belirlemeye başlıyorum demeye başladı. Çünkü inovasyon yapmaya başladı gerçekten. Ve bu çok önemli bir şeydi aslında. Artık A M D'nin ben sektörün standardını belirliyorum dediği nokta Ryzen beş bin serisidir. Ryzen beş bin serisi mükemmel geldi aslında. Her türlü iyi geldi. Çünkü artık Intel geri kalmaya başlamıştı. Yani geri kaldı değil, tabii ki Intel işlemcileri aldığınız zaman da gayet güzel bir şekilde performanslı kullanıyordunuz. Intel orada inovasyonu yapamadı bence. A M D üç bin serisiyle bunu yaptı. Ryzen beş bin serisiyle ise gerçek manada artık ben buradayım dedi. Yani Ryzen beş bin serisini insanlar istiyordu.
Kendi bütçelerine göre tercih edebiliyordu. Intel'de nispeten tercih ediliyordu. Sorun yok ama Ryzen beş bin serisinde artık gerçekten tepe noktada olduğunu kanıtladı A M D. Tekli çekirdekler arttı. Oyun performansları da arttı. Ee, zaten rekabet başladığı için Intel de aslında çekirdekleri arttırmıştı vesaire, öyle bir rekabet olmuştu. Ama A M D burada yenilikçi teknolojiyle beraber artık ben burada dibiyim dedi ve şöyle de bir güzellik oldu. A M D bütün bunları yaparken soket değişimlerini çok fazla yapmadı. Yani soket çok fazla değişmedi. Ryzen bin serisini taktığınız anakarta e, Ryzen beş bin serisini de gayet güzel bir şekilde takabildiniz. Bu mükemmel bir şeydi ve muazzam bir şeydi. Intel tarafında aslında bunları göremiyorduk. Intel ısrarla bazı şeyleri kısıtlıyordu. Yani bellek kısıtları vardı. B serisi chipsete overclock desteği vermiyordu. Yani alakasız kısıtlamaları vardı. Evet, stabilite açısından bazı sınırların koyulması doğru, yanlış değil aslında. Ama mesuliyet kabul etmeden özgür bırakmak da çok iyi bir şey aslında, bir problem yok. Ama A M D gerçekten bunların hepsini verdi ve en tepe seviyeye kadar çıktı. Evet, bu Ryzen beş bin serisi günümüzde bile kullanılabilecek performansa sahip. Yani gerçekten beş sene öncesine kadar gider. Günümüzde bile hala da Ryzen beş bin serisi gayet güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Güncelliğini hala daha korumaya devam ediyor. Bu son çıkan bellek krizlerinden dolayı daha da bir ön plana çıktı. A M D'nin koyduğu son nokta ise artık gerçekten tepe noktası ise platform değişikliğiydi. Soket A M beşe geçildi. Tabii artık işlemciler çok güçlü. Onlarla, onlarla ilgili bir meselemiz yok. Zaten Ryzen beş bin serisinde de bunu gördük. Ama soket A M beşten itibaren, yani Ryzen yedi bin serisinden itibaren gerçekten platformun değiştiğini gördük. Özellikle işlemcinin üzerinde pinler vardı. Bu pinleri A M D anakartın üstüne yıktı. Anakartlar başlarda fiyat performans olarak gelmedi. O da çok, ama sonradan anakartlarda yerine oturdu. Yani bir dengeye sağladı. Ucuz anakartlar da gelmeye başladı. İşlemcilerin üzerindeki pinler anakartın üstüne gitti. Eski bir ilkel bir yapıydı aslında. Yani kullandık tabii ki, kullanıyoruz, kullandık. O ayrı bir şey elbette. Ama o şekilde olması çok daha iyiydi. Yani gerçekten soket A M beş iyi geldi. Başlarda işlemcileri yine biraz fiyat performans olarak değil, biraz pahalı gibiydi. Ama sonra onlar da yerine oturdu yani, onu da söylemek isterim. Şu anda daha hala daha soket A M beşte yedi bin beş yüz F gibi en geri sınıf dediğimiz işlemci de bu. En kötü işlemci. Düşün, A M D'de en kötü işlemci Ryzen yedi bin beş yüz F, yani inanılmaz bir şey gerçekten. Tırnak içinde en kötü işlemci. Böyle bir şey yok. Gerçekten çok güzel, çok performanslı, çok düzgün, her bütçeye hitap eden işlemcilerdi bunlar. E, Intel de tabii ki de bunları takip etti ama Intel gerisine düştü. Sadece takip etti diyoruz. Tabii ki şöyle bir şey yok bu arada. Intel işlemci aldım, oyun oynayamıyorum diye bir şey yok. Kesinlikle oynarsanız bunları daha önceden de konuştuk. Ama A M D sektörün standartı, yani C P U dünyasında özellikle bireysel kullanıcılara sunduğu bu ürünlerle gerçekten sektörün standardını belirliyor. Hatta kurumsal tarafında A M D'ye kaydığını biliyoruz. Bunu da açıkça söylememiz lazım. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki Intel bütün bunlar arasında neler yaptı? A M D'nin getirdiği yenilikleri revize ettirin anlamsız kısıtları vardı. Nedir bunlar? Söyleyelim. Mesela anakartlarında çok kötü anakartlar vardı Intel tarafında da. A M D tarafında da vardı. A üç yüz yirmi gibi kötü anakartlar vardı. O anakartlar nispeten iyileşti. O anakartların yapısı da iyileşti. Yani şimdi A altı yüz yirmi bir anakart bile alsanız, evet giriş sınıf bir anakart gerçekten öyle. Ama işlemcinizi gayet güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz vesaire. Eskiden de anakart bulurdunuz ama gerçekten çok kırpılmış kötü anakartlar olabiliyordu.
Üst seviye işlemcileri kullanmak istemiyordunuz. Şimdi ihtiyacınıza göre seçiyorsunuz. Yüksek işlemci, yüksek anakart seçmeniz faydalı tabii ki. İşinize göre, yani ihtiyacınıza göre daha doğrusu yapacağınız işe göre o ayrı bir şey. Diğer tarafında anlamsız kısıtlar vardı. O kısıtları düzenledi. Yani mesela RAM seçiyordunuz. Megahertz olarak bazı kısıtlar vardı. O bir standarda geldi D D R dört tarafında üç bin iki yüz megahertzlere falan çıktı. Standart oldu. Üstü bellekler geldi. Anakartlar revize edildi. Yeni BIOS sürümleri yayınlandı vesaire. Bir sürü yapılar iyileşti. Intel bunları arkasından takip etti. Biraz biraz o hatalarını, o şeylerini anlayarak, daha doğrusu olan teknolojileri aslında teknoloji bile değil, teknolojinin getirisiyle olan şeyleri kısıtlıyordu. A M D iyileştirdikçe Intel de takip etti ve o da iyileştirdi. Böyle şeyler yaptı. Intel işlemciler şu anda kötü işlemciler değiller. Bu işlemcileri gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama A M D'nin son çıtadan, dedim ya sektörün standardını artık belirliyor, belirliyor diye. Son çıtada koyduğu şey işlemcilerine cache, ön belleklerini yükseltti. Buna üç D işlemciler, üç D, üç D adını verdi. Bu oyunlarda kullanım senaryosuna göre, duruma göre, her zaman değil, duruma göre gayet işe yarayan bir pozisyona getirdi. Yani bugün dokuz bin sekiz yüz X üç D dediğimiz işlemci oyun işlemcisi olarak diye düşündüğünüzde zirve noktasını tutuyor. On üstü işlemciler de var. Çoklu çekirdek işlemciler ayrı bir şey elbette. Ama böyle bir şey var. Bunları genelde A M D getirdi aslında. Yani açıkçası tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok. Mevcut olan bir şeyin üstüne koydu ve gerçekten işe yaradığını gördü, yaptı. Intel'in ise onu takip ettiğini görüyoruz. Intel'de şu anda kötü işlemciler yok aslında. Ama Intel geri kaldığını, yani Intel'in geri kaldığını düşünüyoruz, biliyoruz. Bunun birçok sebebi var. Intel gerçekten bazı şeyleri, yani şirket olarak, kurumsal olarak bazı şeyleri göremedi. Bazı şeyleri görmezden geldi diyebiliriz. Fabrikaları vardı Intel'in, yani var fabrikaları, Intel'in kendi fabrikaları var. Bunlarla ilgili bazı hantallıklar aslında vardı. Burada bir sürü farklı süreçler ortaya çıkıyor ve bunları Intel bence iyi bir şekilde yönetemedi. Burada da A M D'nin o konuda daha rahat olduğunu görüyoruz. En azından ürettirdi, etti. E, kendisi başka yerlere ürettirdi. Yenilikçi şeyleri yaptı. Odaklandı bir yere ve oradan devam etti. Mesela A M D'yi Radeon tarafında da biliyorsunuz yeni atılımlar yapmaya çalışıyor aslında. Yani üst tepe sınıfta yok ama nispeten orta sınıfta olmaya çalışıyor. A M D'nin Ryzen serisinden önceki işlemcilerini de biliyoruz. Evet, o işlemcileri de insanlar kullandılar ama Ryzen serisi bambaşka bir şeydi. Bir kapıyı açtı ve devam ediyor. Şu anda e, pazarı elinde tutuyor A M D. Elbette hiçbir şey bu şekilde kalmaz ama dediğim gibi bu bir örnektir. Rekabetin ne kadar önemli bir şey olduğunu buradan anlıyoruz tabii ki de. Oyun kullanıcısı istediği işlemciyi tercih edebilir. Güncel işlemcileri gayet güzel bir şekilde tercih edebilirsiniz. Kötü işlemci diye bir şey çok fazla kalmadı. Öyle bir işlemci yok. Yani bugün R beş işlemciler, Ryzen beş, Ultra beş diye geçen işlemciler var. E, onun altı işlemciler şu anda çok fazla görünmüyor. Olabilir, o ayrı bir şey elbette. Ama şu anda görünmüyor. Bu iyi bir şey bu arada. Yani teknolojinin gelişmesiyle beraber ne kadar verimli olduğumuzu aslında görüyoruz burada. A M D'nin şu anda C P U tarafında Nvidia gibi olduğunu görüyoruz. E, ama iş C P U tarafı biraz daha rekabet tabii ki. Orada sonuçta Intel faktörü de çok güçlü. Bunu kabul etmemiz lazım. Ama A M D sektörün standartını belirliyor. Bir şeyler yapıyor ve kendince yön veriyor. Evet, A M D'nin yaptıklarını, başarılarına çok basit bir şekilde değindik. Evet, bu kadar da diyelim.